Kuzey bak ben...
Sakın! Defol git buradan.
Kuzey bir dinle ne olur.
Yeter! Yeter dedim sana. Ya hala konuşuyor musun sen be? Madem senin nişanlın da o, madem kaçıp gidecektin, Hülya'dan ne istedin ha? Benim kızımın duygularıyla nasıl oynarsın sen rezil?
Naciye teyze bak ben yemin ederim kötü bir şey yapmadım. Yanlış anladınız siz.
Ya bir de yemin ediyor ya. Adiye bak ya. Ne yemin ediyorsun? Bana bak, sakın bir daha buraya gelme, tamam mı? Kapıdan bile geçme.
Kuzey bak dinle yalvarırım. Ben Alper'e engel olmaya çalıştım. Ben onunla gitmek istemiyorum. Ne olur gönderme beni.
Sıla, daha fazla küçülme. Ya sende birazcık gurur yok mu ya? Ha? Tamam hadi gidin sevgilinle beraber. Yüzünü bile görmek istemiyorum senin. Tamam?
Adi.
Anne. Anne ne olursun yardım et bana. Bak bütün kasayı Alper patlattı. Ne olur Kuzey'e anlat bunu ne olur. Lütfen.
Hadi.
Bırak beni, hiçbir yere gelmiyorum ben. Anne ne olur. Anne bırak, bırak beni. Bırak dedim, ben hiçbir yere gitmiyorum. Anne, anne ne olur yardım et. Anne bırakma beni. Anne ne olur yardım et. Anne bırakma beni. Anne ne olur. Anne ne olur yardım et. Bırakma beni. Bırak.
Yürü bak tepenin tasını attırma, bin arabaya hadi. Sıla! Seni çok seviyorum.
Allah kahretsin Alper ya. Telefon. Telefon bulmam lazım benim. Kuzey'le konuşmam lazım.
Neredesin Sıla? Nerede? Altınlar burada. Sen de burada olursan her şey tamam olacak. Nerede?
Telefon bulmam lazım. Kuzey'e masum olduğumu anlatmam lazım. Abla, abla telefonu kullanabilir miyim? Ne olursun birini aramam lazım.
E, tabii tabii buyurun.
Çok sağ ol.
Neredesin Sıla, nerede?